Kendimi gördüm bir an, yanından geçip gittim usulca. Değişmişim. Saç sakal birbirine karışmış. Ne yalan söyleyeyim, yalan da olsa özlemişim kendimi. Bir hayli zaman olmuş benden gideli. Bu kez nereye gittim bilmiyorum. Yine nerede seviyorum seni kim bilir. Sonra mı ben de bilmiyorum. Senden sonram hiç olmadı. Hala var mısın gibi yaşıyorum seni, yok pahasına. Öyle alıştım ki yalnızlığa. Canımın sıkkınlığı bile sıkmıyor artık canımı. İki elim yakanda ama sen yoksun içinde. İstanbul gibi iki yakasını bir araya getiremediğim, senin bir güne sığdırdığın ayrılığı ben bir ömre sığdıramadım. Sana anlatamadıklarımla kaldım, anlattıklarım bende kaldı. Ben sende kaldım, sen nerede kaldın kim bilir. Çok şey mi istedim? Bir az da olsa sevseydim. Bire de razıydım. Azla yetinmeyi bilirdim. Hiçin yetmedi. Geçinemedim kendimle anlayacağın. Bir nevi saklambaç oynuyorum. Nereye saklanmışsam artık. Ebede sensin bu oyunda, sobede. Ve bir oyunda iki cambaz oynamaz biliyorum. Can çıkmayınca huy da çıkmaz. Hala ana avrat seviyorum seni. Nereye gitsem ben de bir parça sen. Benimle gelmek zorunda mısın? Yeter aklıma geldin. Yüreğimden gitmişken üstelik ne gereği vardı ki hayatıma girdin? Ben, ben senden önce de yalnızdım zaten. Ne değişti? Başın göğe mi erdi beni yerle bir ederken? Şahmat edip bitirseydim madem, şahbaz edip bıraktın. Bak, yokluğuna da alıştım. Allah'ın işi işte. Acıyı bile güzel çektiriyor araya seni katarak. Seni özlemeyi bile özlüyorum. Buna da şükür. Buna da şükür.
Ben seni İzmir bildim. Güzel kalasın diye hatırımda. Olduğun kadarıyla yetindim hep. O yüzden bu eksikliğim. Kaş yapayım derken aşk olmuştu. Ömrümü çıkarmıştım benden. Önüne geçemedim. Harflerin acizliğiydi işte. Yirmi altısını reddettim, üçü yetti. Ben, ben aşk dedim, sen, sen git. <sighs> Neyse. İkimiz de bildiğimiz en iyi şeyi yaptık neticede. Ben, ben sevdim. Sen, sen de gittin. Gittin. Gittin.